Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size saç dökülmesinden sivilceye kadar iyi, her şeye iyi gelen kuru soğanla ilgili bir soğan kürü yapacağım. Peki bu soğan kürü bu videoda ne işe yarayacak? Zayıflamaya yarayacak arkadaşlar. Vücudumuzun temiz kalmasını sağlayacak bu soğan kürü. E, antibiyotik vazifesi görecek, kadınsal hastalıklarımıza çare olacak ve en önemlisi kilo vermenize yardımcı olacak. E, bu soğan kürünü e, her gün günlük yapmanız gerekiyor. Böyle yapıp da buzdolabına attıktan sonra e, olmayacak arkadaşlar. Günlük yapacaksınız. Günlük tüketeceksiniz. Peki bu soğan kürü nasıl oluyor? Onu göstereyim size. Soğanımız var arkadaşlar. Soğanımızın kabuklarını soyuyoruz. Soğanımızın kabuklarını, üzerindeki kahverengi kabuklarını soyalım. Ben şimdi bunu bir yıkayayım. Yıkadım geldim soğanımı. Soğanımızı dörde bölüyoruz arkadaşlar. Soğanımızı dörde bölelim. Böyle bir kapta ya da bir küçük tencerede yapabilirsiniz. Bunun üzerine iki bardak suyumuzu ekliyoruz arkadaşlar. iki bardak suyumuzu ekleyelim. İkinci bardağımızı da ekledikten sonra bunu bir beş on dakika, maksimum on dakika kaynatacağız. Peki bu soğan suyunu nasıl e, kullanacağız arkadaşlar? Ben bunu bu arada kaynatmaya bırakıyorum. Soğan suyumu kaynatıp geldim arkadaşlar. E, şimdi bu soğan suyunu nasıl içeceğiz, ne yapacağız, onları anlatmak istiyorum. Yemeklerden on dakika önce e, soğan suyunu içeceğiz arkadaşlar. Çünkü soğan suyu midede doluluk hissi e, veriyor. Tokluk merkezini çabukça uyarıyor. E, böylece yemek az yemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bunun e, yanı sıra soğan suyu sizi susatacağı için e, bol bol su içmenizi sağlayacak. Günde iki buçuk üç litreye kadar kolayca su içmenize e, fayda sağlayacak soğan suyu arkadaşlar. E, soğan suyu içiyoruz, sık idrara çıkıyoruz. E, bunun da faydası var. Ondan sonra e, bu sık idrara çıkmamızla da vücudumuzda temizlenme meydana gelecek. Soğanın içindeki vitaminler arkadaşlar A, B, C, e, fosfor, iyot, silis, e, kükürt gibi vücuda çok faydalı olan maddeler hazmettirici e, fermentleri bulunmakta arkadaşlar. Yani bu bizim kilo vermemizi sağlayacak. E, soğan suyunun çok bir yan etkisi yok ama kan şekeri seviyesi düşük olan kişiler soğan suyu da düşürdüğü için e, hipoglisemi atakları yaşayanların yapmaması gereken bir kür arkadaşlar. E, lütfen e, doktorunuza da danışmadan bu kürleri e, kullanmayınız. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, son olarak da bu size en az dört kilo verdiren bir kür olacak. Lütfen e, güzelce uygularsanız, kesintisiz her gün yemeklerden on dakika önce içerseniz bu kürün çok faydasını göreceksiniz. Benden bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selametle.